Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da bahsettiğim içeriklerden biriyle sizlerleyim. Şu an çektiğimiz video alt kat Metin 2 birinci kat Kuzey Rüzgarı Zulası'nda nasıl anahtar kasılır? Bildiğiniz gibi artık kaç ay oldu bilmiyorum. 3-5 ay önce eskiden sabit bir odaya boss atarken bunu bir güncellemeye değiştirdiler ve bütün map'teki herhangi bir odaya bu boss'u atabilir hale getirdiler. Tabii bunun inceliklerini biz zaman içerisinde öğrendik. Bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum ben. Çünkü bazı insanlar bilmiyor olabilir. Bu güncellemeden sonra çarlarını çok fazla bozan insan oldu. Belki geri dönmek isteyenler olabilir. Bu farmı yapmaya çalışıp daha ince şeylerini belki kaçırmış insanlar da olabilir. Ben kendim öğrendiğim kadarıyla, aktarabildiğim kadarıyla da sizlere anlatmak istiyorum. İşinize yararsa ne mutlu bana. Şimdi ekrana map'i yansıttım, büyüterek yansıtmış halini görüyorsunuz zaten. Bu odalara numaralar ve renkler verdim gördüğünüz gibi. Şu sol taraftaki, şurası bizim girişimiz bu arada. Onu da bir baştan hiç bilmeyenler için anlatayım. Burası bizim girişimiz olduğunu düşünün. Şu 12. odanın da devamı, şurası da ikinci kat. Metin 2 anahtar farmı ikinci kat diye <laughs> düşünebilirsiniz. Neyse. Ben devam edeyim abi aktarmaya. Şöyle soldan 1, 2, 3 diye numaraları verdim. Fark ettiğiniz gibi ilk önce dikkatinizi çekecek şey şu 3 numaraya yazdığım yer bir oda değil. Şu odanın devamındaki koridorun sonunda boss çıkıyor arkadaşlar. Burayı bilmeme ihtimalinizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Onu da bir söyleyeyim. Boss çıkmayan odalara hiçbir numara veya renk vermedim. Bu odalar uzun deneyimler sonucunda fark edildi ki şu odalar, şu odalar hiçbirinde bunda, gerçi şu an siz benim mouse'umu görmüyorsunuz büyük ihtimalle de. Numara vermediğim odalarda, renk vermediğim odalarda hiçbir boss çıkma durumu yok. Arkadaşlar sunucusunda en azından böyle sunucudan sunucuya fark ediyor mu onu bilmiyorum. Benim tek oynadığım sunucu burası. Sigaramı yakayım ve Şimdi girişten başlayacak şekilde 1 diye numara verdi. Şu odaya mesela solundaki odaya atmıyor. O yüzden 1 diye ikinci odaya numara verdim. 1, 2, 3 pembe renk verdim bunlara. Bu renkler arkadaşlar oyun tarzında şöyle düşünebilirsiniz. Bu renklere siz herhangi bir oyundaki map'in herhangi bir bölümünden ölüp şehir atıp gidebilirsiniz. Buralar tabi bekleyen yoksa, aktif olarak bekleyen yoksa. Oluyor mudur oynadığınız sunucularda bilmiyorum. Ben kendi oyun tarzım açısından bu şekilde ilerliyorum. Buraya izleme çarlarınızı, Alastor çarlarınızı, ne bileyim şampiyon olmuş herhangi bir çarlarınızı izlemek için koyarak buralardan kendinize infolar alabilirsiniz. Bu info doğrultusunda da işte 11. odada da olsanız burada ölüp şehir atıp buraya koşabilirsiniz, yetişebilirsiniz. 17. odada da ölüp şehir atıp gidip yine bu bosslara yetişebilirsiniz. Buraları izlemenin önemi kısaca bu şekilde. Herkesin izleyebildiği kadar izlemesini öneririm bu odaları.
Sonrasında devam ediyorum 4, 5, 6 diye. Şu sağ üstteki tarafta 3 odada sadece boss atıyor. 4, 5, 6 turuncu renk verdim buraya da. Bu bosslarda yeşil tarafta, az önce numaralandırdığım yeşil tarafta oynayan arkadaşların buraya daha yakın oynayabileceklerini, buraları yine izleyebileceklerini, tabi bilgisayarlarının el verdiği seviyede izlenebilir bu odalarda. Tabii bir ekibiniz varsa bu sizin için çok daha kolaylaşacaktır. Ben normal şartlarda 3 ya da 4 çarla izlenmesini tavsiye ediyorum. Mümkünse 4 daha iyi olacaktır. Şimdi yine ufak bir map'in üstünden geçeyim, sonra oynanışa geçeceğim. Orayı da aktaracağım sizlere. Şurada da eski sabit odası bu 9 numaralı odalı bu arada yeşil taraftaki. O tarafta daha çok boss çıkıyor. Daha çok odada boss çıkıyor diyebilirim daha çok. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu arada bu 7. odayı sarıya da dahil edebilirsiniz. Sadece alt tarafını oynayacak bir şekilde düşünseniz. 7, 19, 18, 17 bu 4 odaya da kovalanabilir. Bu da bir tercihlerden bir tanesi. Onun dışında da 13, 14, 15, 16 şu 4 odada ayrıca kovalanabilir odalardan bir tanesi. Ben bu tarafı da sarı ve yeşil taraftan oynamayı tercih ederim kendimce. Şimdi sizlere oynanışa geçelim, orayı aktaralım. Kayda tekrar girdim. Map'i sağ tarafa doğru küçülttüm. Sizin yine gözünüzde canlanması adına. Şu şekilde şu an bulunduğum odayı ben size aktarayım hemen. Şu an bulunduğum oda eski sabitin çıkışı 9 numaranın solu, yani 8 numara. Ben bu numaraları normalde bu şekilde numaralandırmadık biz. Yarın öbür gün yayında info verirken çok da <laughs> şey yapmasın diye, belli olmasın diye farklı numaralar verdim sizlere şu an için. Ama karışırsa da artık affola, siz zaten görüyorsunuz. Şu an 8. odada olduğumu varsayıyoruz. Şimdi abi benim şurası eski sabit odası. Minimap'i küçülterek odaları yine çıkartabilirsiniz şeklinden dolayı. Biz alıştık, evimiz gibi oldu artık. O yüzden info verme, yani sizlere aktarırken atlayabilirim diye söylüyorum. Eski sabit odamız. Şimdi buraya ben bir izleme çarı koydum abi. Buraya bir izleme çarı koydum. Tamam. Bu birinci benim izleme çarım. 4 tane izleme çarım olduğunu varsayıyorum. Şampiyon olmuş herhangi bir çarınızı buraya getirebilirsiniz. Kendi aktif oynadığınız şamanınız veya kesici çarınız dışında 4 tane izleme çarınız olduğunu varsayıyorum. Birinci eski sabit odaya attım. 8 numaraya. Son 9 numaraya pardon. Devam ediyorum şimdi. 7 numaraya gideceğiz. 7 numaraya da bir tane çar bırakıyorum. Orayı da göstereyim ben size. Kafanızda soru işareti kalmasın. Bu odaya boss atmıyor. Çok fazla slot var. Bir ara gerçekten bu odayı inceleyeceğim diye <laughs> boss var mı, gene var mı, yok mu diye incelerken kör oluyordum. Ama uzun inceleme sonucu bu odaya boss atmadığını öğrendik sonrasında.
Devam edelim. O 7. odamıza gelelim. 7. odamıza geldik. Arkadaşlar buraya da bir çar bıraktık. Buraya dediğim gibi bu 19'dan oynayan insanlar da buraya gelebilirler. Hatta sizin oynadığınız taraftan daha hızlı gelirler. Bu ihtimali göz önünde bulundurarak buraya da bir çar bırakabilirsiniz ki bence bırakmalısınız diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer odamıza gelelim. Yine eski sabitin önüne geldim. Bu odaları kavrayabilmeniz adına buradan başladım tekrardan. Geliyorum, ilerliyorum. Bu az önce çıktığımız oda bizim 8. odamızdı. Ona doğru gidiyorum. 10. odamıza geldik. Buraya da herhangi bir çar bırakmıyorum. Az önce çıktığım odaya da bir çar bırakmıyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Bu da kendi kesici çarımızda arayacağımız son oda. Buraya da hiçbir çar bırakmıyorum. Gidiyorum şu alt taraftaki odaya bırakacağım. 12 numaralı olması lazım. Aynen 12 numaralı odaya da bir çar bırakıyorum. Neden buralara bıraktığımı açıklayacağım şimdi sizlere. Gördüğünüz gibi mesafe diğer yerlere göre daha fazla bu odayla 12. odayla arasında. Buraya bir çar bıraktım. Gördün mü? Yo, burada izleme çarından boss gördün. Koşuyorsun tın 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 geliyorsun burada boss'unu kesiyorsun. Buraları abi şu an gireceğim odadan itibaren bahsediyorum. Kaçıncı oda demişiz buraya? 11. oda demişiz. 11. odayı, 10. odayı ve 8. odayı siz normal kesici çarınızla yürüyerek arayacaksınız arkadaşlar. Buraya da izleme çarı koyan arkadaşlarımız var. Oyuncuların tarzına göre değişiyor tabii ki. Ama ben bunun zaman kaybettirdiğini düşünüyorum. Şu 3 odayı gezmek ne kadar zamanınızı alabilir? 30 saniye en fazla. Ben burayı kesici çarımla aramayı tercih ediyorum. İzleme çarı koysan izleme çarlarını CH atana kadar burada yürüyen adam gidecek, kesecek karşına. Boss gözlerinizin önünde kesilecek yani. Bu da olabilecek en kötü şey anahtar farmı <laughs> yaparken yani. Kısaca yeşil tarafı oynamak böyle. Bunun dışında bu 3 odanın dışında eski sabite koydum. 12 numaralıya koydum. Bir de 7 numaraya koydum. Bu çarların dışında da arasını koşuyorum dediğim gibi. Onun dışında bir de bu tarafta oynuyorsanız ben bir tane pembeye çar atmanızı öneriyorum. İki kişi oynadığınızı varsayıyorum. Sarı tarafı anlatmayacağım, anlatacağım birazdan. Orada daha net anlarsınız. Ben bir tane bir numaraya yeşilli oynayan arkadaşımız bir tane bir numaraya çar koyarsa kendi adına daha mantıklı olacaktır. Şimdi çünkü sarı tarafta iki tane izleme çarı atacağız. Sarı taraftaki arkadaşımızın da 4 tane, daha doğrusu bir ekip arkadaşınız varsa tabii ki bunları söylüyorum. Bireysel arkadaşlar için değil. Sarı tarafta da oynayan bir tane arkadaşınız var. Orada iki çar atacak sarıya. Bir tane de 2 numara ve 3 numaralı koridora açar çarlarını. Siz hem pembeyi komple iki kişi görmüş olursunuz. Hem yeşili komple görmüş olursunuz. Hem de sarıyı komple görmüş olursunuz. Bu da duo oynanışı. Şimdi sarıya geçip bireysel oynanışını oradan da anlatacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi tur saati geldi. Biz o yeşil taraftayız. Maalesef 10 numaraya mı 11 numaraya gitti bir tane general attı. Talihsizlik. Keşke boss olsaydı da gösterebilirdik. Arkadaşlar talihsizlik. <laughs> Eski general çıktı. Eski sabit çıkışına yine bir tane general attı. Boss alamadık maalesef bu tur ama gördüğünüz gibi çok hızlı, ya daha doğrusu görmediniz tam olarak arama sürecini ama şey yapıyor. Gene attı. Bu şekilde arıyoruz. Evet dostlar, izleme çarımızdan bir tane boss infosu aldık. Koşuyoruz şimdi 12 numaralı odaya. Bakalım yetişebileceğiz mi? Gelen giden olacak mı? Şu saatler sakin saatler ama yine de gelebilirler. Şöyle otobanımızı açalım. İksirlerimizi basalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi boss'umuz hazır. Hop hop hop. Hızlı hızlıca keselim. Bir tane gösterebildim size, çok mutluyum vallahi. <laughs> Buradan dolmuş anahtarımızı alalım. Afiyet bal şeker olsun. Devam edelim şimdi. Evet dostlar, şimdi yeşilin arasına gittiğinizi varsayıyorum. Tur bitti. Abi ben turuncu tarafı görmüyorum. Orada herhangi bir izleme çarım yok. 4 tane izleme çarım vardı. Yeşile pembeye attım. Tur bitti abi senin. Yeşilin bitti daha doğrusu, tur bitmedi de. Boss'ta göremedin. O boş boş duracağına turuncuya doğru gidiyorsun. 6 5 4 yapıyorsun. Karşısına çıkarsa kesiyorsun. Çıkmazsa kesmiyorsun abi. O da biraz senin nasibine kalmış. Burada oynayan var mı yok mu ona kalmış. Benim şimdi ekiple oynadığımız için biz buradan info geliyor bana. Ona göre daha rahat oynuyoruz. Tabii ki ekiple oynamak her zaman daha büyük avantaj bu noktada. Ama bireysel oynayan arkadaşlar da yani kendi gezip tutturabilir. Yani kör kurşun nihayetinde. Şöyle geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Bu odaları da göstermiş olayım diye geliyorum. Ama denk gelir denk gelir yani. Anahtar dediğimiz şey 6-10 oldu ya. Bir anahtar 6-10 oldu ya. Uçuyor uçuyor. Daha da uçacak sandık olmuş 2.5 ton, 2.4 ton. Anahtar farmı kıymetli. Bunun değerini bilelim. Ben şurada görmüş olduğunuz gibi general var. Bunun infosunu biliyordum. Ondan geldim <laughs> zaten aslında. Turuncuda da general var. Chest'e kardeşime de buradan selam olsun. Böyle buraya bir gösterelim. Diğer turda sarıyı göstermeye çalışacağım. Evet dostlarım, şimdi de sarı bölgemize geldik. Burada kısaca sizlere aktarayım. Ben bu sarı bölgede iki çar kullanıyorum. Bu çarları koyduğum noktalar birisi 16 numaralı oda. Şu an bu arada şeydeyim. 14 numaradayım. Gideyim 16'ya göstereyim.
Çarımın birini 16 numaraya koyuyorum. Birini 13 numaraya koyuyorum. 2 numaraya koyuyorum çarımı. Yani şu bulunduğum odaya bir numara vermedim bu arada. Şu odaya bir boss atmıyor. Bu yüzden koridoru ve mesafeyi iyice arttırdığı için buraya bir izleme çarı koyuyorum arkadaşlar. 16 numaralı odaya. Buraya boss atıyor. Şimdi bir tane çarımızı buraya koyduk. Diğer çarımızı da gideceğiz. 13 numaraya koyacağız. Bakın mesafeye iyi bakın. Bir tane oda geçiyorum kafadan. Bir de aradan şu koridoru geçiyorum. Bayağı bir mesafe var. Şimdi ben sarıdayken nereden başlıyorum bu oyuna? 14 ya da 15 numaralı odalardan başlıyorum oynamaya. Tura başlıyorum. Şimdi tek 13 numarayı da göstereyim. Nasıl aradığımı göstereyim sonra da size sarıda. Ben sarıda oynamayı daha çok tercih ediyorum bu arada. Genel olarak sorarsanız. Bence en verimlisi sarı taraf. Tabii serverınızdaki kalabalığa, insanların tercih ettiği noktaya göre değişir. 13 numaralı odamıza da geldik. Buraya da çarımızı bıraktık. Yine mesafe gördüğünüz gibi çok fazla. Tekrardan dikkat edip etmediyseniz dikkat edebilirsiniz. Bayağı bir koridor geliyoruz burada da. Şimdi 14 numaraya gelelim. Tura ben başlıyorum abi. Boss saati geldi. Boss'u attı. Çok basit bir işlem. Tarihin en basit arayış sistemi. Bu odaya baktım abi, yok. Tamam, eyvallah. 15 numaraya geldim abi. 15 numarada geldim. 15 numarada mı yok? Eyvallah. Çok güzel. Tamam. CH attım. Bu kadar. Gittim CH1 3'e geçtim. 3'e geliyorum abi. Hemen seriden geliyorum. Bu sefer 3'e 15 numaradan gireceğiz. 15 numaradan çıkış yaptık. 15'ten girdim. Çok seri bir şekilde 14'e gittim. 14'te de mi yok? Gene çıktım abi. Bu kadar yani çok izleme çarları burada en efektif kullanılan yer olduğunu söyleyebilirim. Sadece iki odaya bakıp C'ye atıyorsunuz. Yeşildeyken 3 odaya bakıyordunuz ki mesafelerde daha fazla. Bu iki oda görmüş olduğunuz 14 ve 15 çok yakınlar. Fark ettiyseniz arada bir koridor yok. Arada sadece bir <laughs> merdiven mi var diyeyim artık. Bağlantı var yani çok kısa bir şekilde. Baktım buralara, hop tamam, çok güzel. Burada boss bulamadım. Keşke bulsaydım tabii ama tabii şu an tur esnası değil bu arada, boss istesek de bulamayız da. Göstermek adına yaptığım bir şey. Sağ tarafta tura girmeyeceğim. İzleme çarları bende açık değil çünkü sarı tarafın yeşillerin açıktı. O yüzden bunu da sadece nasıl diyeyim teorik olarak göstereceğim diyeyim. Bu görmüş olduğunuz odaya biz numara vermedik. Bu odada hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden ne yapıyorum? Devam ediyorum. Hiç bakmıyorum böyle, transit geçiyorum. 17 numaralı odaya gireceğim şimdi. Bu 17 numaralı odaya şöyle bir inceliği var. Maalesef. Genelde bakım turlarından sonra oluyor. Bakımdan sonra oluyor daha doğrusu. Buraya bir fake general atabiliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz general sizi yanıltabilir. Burada general görmenize rağmen siz gene OBS çarlarınızı, izleme çarlarınızı açın, odalara bakın.
Buraya bir general atmasına rağmen 17. odaya atıyorum general attı. 18. odada boss çıkabilir veya 2 numaralı odada boss çıkabilir. Herhangi bir yerde boss çıkıyor olabilir yani. Buraya atılan general fake. Bir tane daha fake general atan konum var. Onu da göstereceğim birazdan. Bunlar çok nasıl diyeyim, 17 numaralı oda çok bir general attığında info veren bir oda değil. Neyse devam ettik. 17'den 18'e geldik. Burada da yok. Geliyorum 19'a. CH5'ten geldim. 1, 3, 5 attım. Hiçbir yerde bulamadım abi. 5'ten geldim 19'a kadar. 19'da da yoksa tabii yine server'ınızın boşluğuna, saatin <laughs> store saatinin kalabalıklığına göre değişir buralarda. Boss kalmaz normal şartlarda. Hani server'ınız kalabalıktır abi. Gider hem şeyde üstten oynayan vardır. Üst sarıdan 13, 14, 15, 16'yı hem alt sarı 17, 18, 19 oynayan vardır. O zaman tabii bulamazsınız. Ama yine de aramakta fayda var. 17, 18, 19'a geldim. C5'ten baktım bulamadım. Döndüm CH3'e dönüyorum. Hala bunu tabii ki bir görme ihtimalim var. Arıyorum. Bu kadar. Mantık bu. Ayrıca şey de söyleyebilirim. Dediğim gibi bu alt sarı ayrıca büyük bir yer. Büyük bir yani zaman alan bir arama mesafesinde. Bu 17-18'e 2 çar atıp 19'dan oynayabilirsiniz. Veya 2 tane mi izleme çarınız var? 2 tane izleme çarınız varsa bence en mantıklısı yani sarı üstte. İkinci bir opsiyon olarak gidersiniz bir tane 17'ye çar koyarsınız. Bir tane 27'ye çar koyarsınız. 18 ile 19 arasında kendiniz dolanırsınız. Yine nispeten kısa bir mesafe. 4 tane odadan boss çıkarsa buraları kesiyor olursunuz. Fix bir şekilde. Bu da sizin bir artık şansınıza kalmış orada da boss bulup bulamamamız. Sarı tarafın oynanışı da bu şekilde. Aynı şekilde ben sarıda oynarken şunu da söylemeyi unuttum. 13 ve 16'ya çar koyuyorsunuz. Onun dışında bir de sarı tarafta 2 çar izlediğim için üst tarafa da 2 ve 2 numaralı oda ve 3 numaralı koridora 2 tane izleme çarı atıyorum ben. Bu tarafta da 4 çar izliyorum. Yeşil tarafta da 4 çar izliyorum. 2 numara, 1 numara ve orada da dediği tekrar hatırlatalım. 1 numara, 7 numara, eski sabit 9 numara ve 12 numarayı izliyorum yeşillere. Yine orada da 4 çar izliyor oluyorum yani. Bu şekilde bir oynanış tarzıyla burada rahatça anahtar kasabilirsiniz. Alt kat anahtarı artık de bildiğin gibi sabit atmıyor. Bu şekilde gezen boss atıyor. En son olarak da size bir 3 ve hemen 2 numaralı oda ve 3 numaralı koridoru da göstereyim. Videomuzu kapatalım. Bu arada düşüneyim acaba söylemeye atladığım bir şey var mı? 3, 2 numaralı odaya geldik arkadaşlar. Yine çok uzun bir koridor var. Map'ten de kontrol edersiniz. Öldüm, şehir attım. Geldim. 3 numaralı, 2 numaralı odaya geldim. Büyük bir mesafe var. Tekrar hatırlatayım. Yani video uzun olmuş olabilir. Başta söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Bu pembe odaların izlenmesinin sebebi de Map'in herhangi bir noktasındayken ölüp şehir atıp koşabilme ihtimalinizin olmasıdır. Tekrarını da hatırlatayım buraya. Yani niye çağırıyorum buraya, nasıl koşacağım diyen arkadaşlarımız olabilir. Başını sardırarak izleyip kaçırmış <laughs> arkadaşlarımız olabilir. Onu da hatırlatayım tekrar. Bu şu anda girmiş olduğum odaya boss atmıyor. Bu arada güncellemeden sonra ilk geldiğinde ben buraya boss attığına yemin edebilirim. Ama sonradan atmayı bıraktı. Bir daha hiç boss atmadı. Belki yanlış hatırlıyorumdur. Belki değişmiştir. Oralarını artık bilemiyorum. Onu da gösterelim. Son olarak 3 numaralı koridora da. Koridora da bayağı boss atıyor bu arada. Gerçekten verimli bir nokta. İzlenmesini öneririm. Geldik 3 numaraya. Koridor bu abi. Koridor dediğim kısım. Buraya boss atabiliyor. Buraya bir diğer özelliği de az önce 17 numarayı da anlatmıştım. Oraya bir fake genel atabildiği gibi maalesef bu 3 numaralı koridorun sonuna da bir general atabiliyor. Sistem bu maalesef. Göstereceğim şimdi de size birazdan. CH1'de sanırım bir fake general vardı. Az önce biliyorsunuz CH1'de biz yeşilde bir tane general görmüştük. Aha, harbiden general var. Bakın burada yine tekrar bir general var. Ama bu gerçek değil. Bunu kesmeseniz de diğer tur bir boss atıyor olacak. Çünkü ben yeşille gördüğümüzü kestim. Bu generalin varlığını ciddiye almıyoruz. Yine dediğim gibi 5 sonda bir general görürsek bu infoda net bir info değildir. Hiçbir zaman bunu unutmayın. Buraya bir general attığında başka bir yerde birileri sizden habersiz boss kesiyor olabilir. <laughs> Bir ihtimal tabii ki her zaman var. Bazen oraya çift general de atıyor bu arada. Çift general attığında ikisinden biri kesinlikle gerçektir diye yorumlayabilirsiniz. Bu da bir diğer ihtimaldi. Onun dışında ben şeye kadar gördüm. 17'ye bir tane fake general atıp 5 sona da 5 sona diyeyim. 3 sona da 2 tane general attığını, yani 3 tane general olabiliyor bir anda <laughs> map'te. O senaryoda da 3 koridordaki generallerin biri gerçek diye yorumluyoruz. Onun dışında atladığım bir trik var mı? Burada bu arada hazır gelmişken göstereyim. Bir numaralı odamız pembelerde. Burada yeşildeyken de burayı izliyoruz. Biz kendimiz tercih olarak. Tabii size opsiyon olarak yeşilde 3 çar izleyip 2 tane de pembeye de atabilirsiniz. 3 tane de pembeye atabilirsiniz. 6 çar da izleyebilirsiniz. Ama bence 4 çar ideal. 6 çar olduğunda biraz olay yavaşlıyor. O yüzden çok şey değil, verimli olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii her yeri görmekte de fayda var. Daha çok info alıyorsunuz. Daha çok boss görme ihtimaliniz oluyor. Ama o gördüğünüz boss'a yetişemedikten sonra görmenizin ne kadar anlamı olur, orasını da size bırakıyorum. Dediğim gibi ekiple oynamak her zaman daha avantajlıdır. Burada sarıya bir eleman bırakırsın, alt sarıya bir eleman bırakırsın, ne bileyim yeşile birini bırakırsın, turuncuya birini bırakırsın. 4 kişi oynarsın. Senin ekibinden kral olmaz alt katta. Gerçekten en verimli oynanış tarzı 4 kişilik ekiptir. Onun dışında 2 kişilik ekip de yine verimli olacaktır. Bir sarıya bir yeşile bırakırsın. Turuncuya alt sarıya da sonradan koşarsın. Bunlar bizim opsiyonel hareketlerimiz. Videoyu burada bitireceğim.
Söylemeye atlamış olduğum şey olabilir. Sizin gözünüze çarpan bir şeyler olmuş olabilir. Yorumlarda sorarsınız. Her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Bununla ilgili de alt katta anahtar kasımı ile ilgili de bir video hiç görmedim. O yüzden çekmek istedim. Fuskan kardeşim de birkaç video öncesinde rica etmişti. Alt kat anahtarla ilgili video çeker misin diye. Ona da buradan selam olsun. İçerik istekleriniz de olursa bu arada bana söyleyebilirsiniz. Yapabileceğim bir şeyse güzel içerikler çıkarabiliriz. Sizin aklınıza gelen yaratıcılıklarınızdan da yararlanmak isterim. Durumlar bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım çok verimli olur. Verim alırsınız bu videoyu izledikten sonra. Anahtar kasabilen olursa ne mutlu <laughs> bana.